Merhaba sevgili çocuklar, bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bu videoda ne öğreneceğiz sizlerle birlikte? Dört basamaklı doğal sayıları öğreneceğiz. Eğer sizler de hazırsanız haydi başlayalım. Evet, bakın ne diyor? Aşağıdaki sayılar kaç basamaklıdır? Burada bu çalışmayla basamak, kaç basamak gibi şeyleri öğreneceğiz. Hadi bir başlayalım. Evet, bakın ilk sayımız kaçmış? altı. Peki altıyı yazarken kaç rakam kullandık? Kaç tane rakam var burada? Bir rakam var değil mi? Evet, bir rakam varsa eğer altı sayısı bir basamaklı. Peki devam edelim. Ee, sıradaki sayımız on iki. on ikiyi yazarken kaç tane rakam kullanmışız? Evet, bir, iki. iki rakam var değil mi on ikide? O zaman on iki sayısı iki basamaklı. Evet. Geçelim hemen yüz otuz altıya. yüz otuz altıda kaç tane rakam var? bir, iki, üç. O zaman bu, evet, üç rakam var. Peki yüz otuz altı kaç basamaklı? üç basamaklı. Evet, bakın şimdi de bin iki yüz otuz altı. Peki bin iki yüz otuz altıyı yazarken kaç tane rakam kullanmışız? bir, iki, üç, dört değil mi? dört rakam var. Peki kaç basamaklı oluyor o zaman? dört basamaklı. Peki şimdi burada ne var? Bakalım. on iki bin üç yüz seksen beş. Peki burada kaç tane rakam var? bir, iki, üç, dört, beş. beş rakam var değil mi? Peki bu kaç basamaklı? Evet, beş basamaklı. Aferin size. Peki burada da bakın. Evet, yüz seksen iki bin dokuz yüz otuz altı var. Peki bu kaç rakam var bunda? üç, altı rakam var. O zaman bu altı basamaklı. Evet, demek ki bir sayıda kaç tane rakam varsa o kadar da ne varmış? Basamak varmış. Haydi devam edelim şimdi diye diğer bir çalışmayla. Evet. üç basamaklı en büyük sayı kaçtır? Bir soruyla başlayalım bakalım. üç basamaklı en büyük sayı. Aferin, bak oradan birileri söylüyor. Ne diyor? dokuz yüz doksan dokuz. Bu neymiş? üç basamaklı.
En büyük sayı, değil mi? En büyük sayı. Peki ne yapacakmışız? Sorunun devamında ne diyor? Evet, üç basamaklı en büyük sayı kaçtır? dokuz yüz doksan dokuz. Peki ne diyor? Bu sayıya bir eklersem, hmm, bu sayıya bir eklemek demek dokuz yüz doksan dokuzu bir ile ne yapacakmışız? Evet, toplayacağız. Bak ne diyor? Toplam kaç basamaklı olur? Haydi bir toplayalım bakalım. dokuz bir daha on. onun sıfırı elde var bir. biri, e, bir onluğu dokuza verirsek on. onun sıfırı elde var bir. Evet, biri evet dokuza verirsek on. Bakın ne oldu, bu sayı kaç? Nasıl okuruz biz bu sayıyı? Evet, bu sayı evet bin diye okunuyor değil mi çocuklar? Peki bin sayısı kaç basamaklı? Evet. Kaç tane rakam var? bir, iki, üç, dört. dört basamaklı. Evet, peki ne diyor? Toplam kaç basamaklı olur? dört basamaklı olur. Peki bin dört basamaklı en küçük değil mi? dört basamaklı. Şuraya yazalım. bin dört basamaklı en küçük en küçük sayı. Peki dört basamaklı en büyük sayı kaç? Hı? Hemen onu da evet yazalım. Siz bu arada düşüne durun bakalım. dört basamaklı en büyük sayıyı bulmaya çalışıyoruz. En büyük sayı. Evet. Acaba kaç? Hadi bakalım şuraya yazıyoruz. Haydi. Yavaş yavaş söylemeye başlıyorum. Siz de bana katılın lütfen. dokuz bin dokuz yüz. Bravo size, doksan dokuz. Bu da dört basamaklı en büyük sayımız. Haydi çalışmaya devam. Ne diyor? Aşağıdaki dört basamaklı sayıları modelleyiniz. Okunuşunu yazınız. Peki nelerle modelleyeceğiz biliyor musunuz? Evet, onluk taban bloklarıyla. Çok güzel. Onlar e, çok işe yarıyor. E, gerçekten çok daha güzel anlamamızı sağlıyor. Evet, neyi modelleyecekmişiz? bin altı yüz yirmi dört. Hemen şöyle çekiyorum. Onluk taban bloklarım hemen kenarda hazır. Bir yandan da sayının görünmesini sağlıyorum. Bakın bin, bakın. Onluk taban bloklarında bu binlik çocuklar. bin, evet, altı yüz. Bunlar da yüzlüklerimiz. Evet, bakın bin üç yüz oldu.
Evet, bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz. altı tane yüzlük koydum. Sonra iki tane onluk koyacakmışım. İşte iki onluğum burada ve dört tane de birlik koyacakmışım. Evet, bakın tam da bu şekilde modelledik. bin altı yüz yirmi dört. Evet. Hemen şöyle çektim ve onun okunuşunu ne yapıyorum? Yanına yazıyorum. bin altı yüz. Sizler de okunuşunu yazarken her sözcüğü ayrı yazmalısınız. Böyle bir kural var çocuklar. bin altı yüz yirmi dört. Evet, hemen bin iki yüz sekseni modelleyecekmişiz. Modelleyelim bin iki yüz sekseni. Şunu şöyle çekelim yine. Evet, binliğimiz hazır. bin, bakın devam ediyorum. iki tane yüzlük koyacakmışım. iki tane yüzlük. Evet, iki yüz seksen. sekiz tane onluk koyacakmışım. Koyuyorum bakın iki, dört, altı, sekiz tane onluk ve hiç birlik var mı? Hiç birlik yok. İşte sayıyı modelledik. bin, bakın iki yüz seksen. Peki hemen çektik kenara ve ne yapıyoruz? Okunuşunu hızlıca yazıyoruz. Evet. bin, şuraya iki nokta üst üste, iki yüz seksen. Evet, bir sonraki sayımız bin dokuz yüz bir. Hadi modelliyoruz. Şöyle çektik kenara. Evet, binliğimiz hazır. bin dokuz yüz dediğine göre dokuz tane ne kullanacağız? üç, beş, yedi, dokuz. Evet, dokuz tane yüzlük kullandık. Evet, bin dokuz yüz. Peki bir diyor ama hiç onluk var mı? Yok. O zaman sadece bu. bin dokuz yüz bir. Peki hemen ittik ve onu da okunuşunu yazıyorum. Evet, yazalım. bin dokuz yüz bir. Güzel. Bu çalışmayı da bitirdikten sonra evet devam ediyoruz. Bakın ne diyor? Aşağıdaki dört basamaklı sayıları modelleyiniz. Basamak adlarını yazınız. Evet, hadi bakalım bunları modelleyelim. Sonra da basamak adlarını birlikte yazalım. Peki neymiş sayımız? bin dokuz yüz yirmi bir. bin, değil mi? Peki dokuz yüz Sayıyorum bak, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin dokuz yüz. Çekiyorum şöyle biraz daha. Hı. yirmi, bakın. yirmi, evet. Şimdi görünecek onlar. bir, bin dokuz yüz yirmi bir. Hemen bakalım. Evet. bin dokuz yüz, evet, yirmi bir. Peki basamak adlarını yazacaktık. Bu bir, yani şu bir hangi basamakta? Değil mi? Oradan başlamayalım ama en küçük basamaktan. Şu bir, bakalım şu. Bu, bu. Peki bunun adı birler basamağı değil mi? Hemen yazıp yazıp ben size bir yandan da göstereceğim. Yazalım. Evet, şu biri yazıyoruz. Birler basamağı. Peki şu iki, bakın nelerle modelledik? Onluklarla. Onlar basamağı. Peki şu dokuza bakalım. Bakın çocuklar, buradaki dokuz ve nelerle modelledik? Hemen gösteriyorum size. Bakın yüzlüklerle modellediğimize göre bunun adı yüzler basamağı. Ve bakın şu bir, bakın şuradaki birimiz, bununla modelledik. Bu o zaman ne? Binler basamağı. Evet, bunu da modelli, bunu da yazdık. Basamaklarını da gördük. Modeller burada çok işe yarıyor. Eğer basamak isimlerini karıştırıyorsanız bence kesinlikle model kullanmalısınız çocuklar. Son bir sayımız daha var. bin üç yüz kırk iki. bin, bakın. üç yüz, evet, kırk, bakın iki. Yani eğer bunlarla yaparsanız karıştırmak gibi bir olasılığınız yok. Hadi birlikte yapalım. Şimdi şu ikinin adı, bakın nelerle modelledik? Birlikler. O zaman bu ikinin adı birler basamağı. Evet. Sonra dört. dördü neyle modelledik? Bakın onluklar değil mi? Şunlarla modelledik. O zaman onun adı onlar basamağı. Evet. Sırada üç var. Bakın üçleri yüzlüklerle modelledik. Yüzler basamağı. Ve bir. Biri neyle modelledik? Bir, binlikle. Binler basamağı. Evet sevgili çocuklar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bir dahaki videoda beş basamaklı doğal sayıları öğreneceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.